Merhaba arkadaşlar, benim adım Asel. dört A sınıfından geliyorum. Arkadaşlar Ela, Hümeyra, Ceylin, Zeynep, Asya sizi bir konuda uyarmak istedik. Çevremizi temiz tutmak için çöpleri çöp kutusuna değil, geri dönüşüm kutusuna atalım. Gittiğimiz yerleri temiz tutalım. Bu sayede hem çevre dostu oluruz hem de hayvanlara karşı duyarlı oluruz. Siz de bize katılabilirsiniz.
Merhaba, benim, benim adım Ela Yalçın, dört A sınıfından geliyorum. Biliyorsunuz günümüzde çevre kirliliği çok arttı. Bu nedenle birçok canlı zarar görüyor ve birçok canlının hayatı sona eriyor. Bunu engellemek için çöplerimizi çöpe atalım. Çevremizi kirletmeyelim. Cam, metal, kağıt ve plastik atıklarımızı geri dönüşüme atalım.
Merhaba arkadaşlar. Çöpleri yere atmak yerine çöp kutusuna atabiliriz. Geri dönüşüme de atabiliriz. Yerdeki çöpleri siz atın veya atmayın. Yine de çöpe atmak gerekir. Bunu arkadaşlarınızla paylaşın ve bu konuda dikkatli olunuz. Okulda bir sürü çöp var ve siz çöp kutusuna atmak yerine yere çöp atıyorsunuz. Bu hiç hoş olmaz. Eğer temiz bir dünya istiyorsanız siz de yardım edin. Geleceğimiz için yapıyoruz, biz çabalıyoruz, siz de çabalayın. El ele verirsek güzel bir dünya bizim olmuş olur.
Merhaba, ben dört A sınıfından Zeynep Beril. Arkadaşlarım da söylediği gibi çevremiz kirleniyor ve biz bir kulüp kurduk. Bu kulüpte çevremizdeki çöpleri topluyoruz ama bir kuralla. Kağıt, plastik, cam olan çöpleri zemin bir ve ikinci katta olan geri dönüşüm kutularına atıyoruz. Sizleri de bu kulübümüze bekleriz.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çevremiz çok kirleniyor. Bu doğamızı ve hayvanlarımız bu durumu çok üzülüyoruz. Arkadaşlarım Asel, Ela, Ceylin, Hümeyra ve ben bu işi çözüm bulduk. Siz de isterseniz bu kulübümüze olabilirsiniz. Çöpleri yere atmak yerine geri dönüşüme atabiliriz. Bize katılırsanız çevremizdeki ve hayvanlarımıza yardım etmiş oluruz.
Merhaba, ben Hümeyra, dört A'dan geliyorum. Biliyorsunuz ki günümüzde birçok insan yere ve denizlere çöp atıyor. Ve biz arkadaşlarımla birlikte bir çözüm aradık. Çevreyi ve denizleri temiz tutmak, insanların çevreye karşı sorumluluğudur. Peki siz çevremizi temiz tutuyor musunuz? Artık çevreyi temiz tutmalıyız. Çöp kutusu yoksa bulana kadar çöpünüzü yanınızda taşıyın. Temiz bir dünya istiyorsanız bunları yapın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.